Yok herhalde. Kim Ecem gelmiş? Ha, Ecem selam. Kemal artık vallahi yolluyorum. İsteği 5 dakikada doldu. Ben daha fazla boş yapamayacağım burada. Kova burcuyum. 10 Şubat doğum günüm geliyor. Buradan tüm arkadaşlarıma <laughs> söylüyorum. Evet, Kemal'in adını tıkladım. Yayını alıyorum. Bayağı tıkladım, geliyor. Hadi Kemal. Yayını kaydetmem herhalde ya. Böyle bir toz bulutu gibi, bir bulut gibi dağılır gider daha sonrasında. Bu arada kendime neden... Kemal neredesin? Sabaha kadar seni bekleyemedim ya.
Merhabalar.
Welcome.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Canlı yayın fikri ya.
Öyle esti. Işığı, ring light'ı görünce bana bir geldi.
Aa, tabu falan dedi.
Ne yani?
He, dinlemedin mi?
Işığı yaklaştırayım.
Sesim gelmiyor mu?
Dinlemedin mi?
Ha?
Dinlemedin mi ne oynayacağım?
Hayır.
Tamam, şunu oynayacağız.
Onu ne yapıyor?
Yalan makinesi yazıyor Melih de aşağıda.
Yalan makinesi.
<laughs> Sen arkanı döneceksin birazdan.
İbrahim abi. Hı hı.
Ben arkadaş...
Arkamı dönmesem, gözlerimi kapatsam okey mi?
Olur, bakma yani.
Babaannesi sağ olsun.
Okey, bakma.
Evet. 2300 kişi olmuşuz. Herkese merhaba tekrardan.
Ne yapayım, ben de mutfağı topladım da çaydanlığa falan ağzını
Aşağıda şey yapacaklar. Bir kelime isteyeceğim yazmalarını. Beğendiğim bir tanesini
Hı hı.
su döktüm de.
pinleyeceğim. Ve sana o kelimeyi anlatmaya çalışacağım.
Hı hı.
Ya saçımı sıktım da çaydanlığa işte tencerenin altına da.
Yanarsan canlı yayından elveda. Başka birine devam etti.
Ha, o şekilde.
Evet.
Tamam,
Limonları sonuna kadar
Bileceksin artık.
gönderiyorsun yani.
1
Gönder.
günaydın da.
dakikan falan olacak bu arada herhalde diye düşünüyorum.
Hı hı.
Efil bize yardımcı olur mu bu konuda?
Yo.
Tamam, evet. 30 saniye daha iyi yaptı. 30 saniye daha iyiydi.
30 saniye içerisinde bana anlatmaya çalışacaksın. Eğer bilemezsem gidiyorum.
Hı.
Ne sıcak soğuk mu?
Sen anlamaya çalışacaksın. Çünkü ben anlatırım zaten Kemal.
Şimdikiden daha soğuk günler de oldu.
Tamam, okey.
Tamam mı?
Gözlerimi kapatsam oluyordu.
Tamam, bir saniye. Sen gözlerini kapat.
Biri odasında, birisi burada.
Herkes rica etsen böyle nesne olur, bir şey olur.
Oyun oynuyorlar, kafalarına.
Bir kelime yazsın, ben kapat sen artık.
Bir kopya verebilirsiniz bence ya.
Yusuf bezlerinde, Yunus yanında.
He?
Kopya verebilirler bence.
Ve kopya vermek yok, sen okuyamazsın zaten onu.
O zaman yorumları kapatman gerekiyor.
Kapat artık. Hayır, sen gözünü kapatacaksın işte Kemal.
Ha, yüzüm kapalı bir şekilde nasıl bilmeye
Şimdi bana
Evet, ben sana anlatacağım pinledikten sonra.
çalışacağım Şeyma? Ha, bu şekilde, bu şekilde. Okey. O zaman göz bandı
Hadi inşallah.
gösterdi, gösterdi.
bulsaydık.
Gerek yok, kapat sen gözünü.
Göz bandı bulsaydık.
Bir şey olmaz.
Çekmeköy'ü.
Bende göz bandı vardı sanırım.
Bakmazsın, ben sana güveniyorum. Şimdi onu arayamazsın. Hadi kapat gözünü.
Okey, tamam, bekle.
Bilmiyorum da Çekmeköy olarak geçti.
Ben sana güveniyorum.
Şimdi diyor eline almış bayağı bir saate kadar yapmış.
Harbi mi? Bekle.
Açma gözünü. He? 30 saniye.
Kapattım.
Kapattı gözünü. Hadi kelime seçiyorum aşağıdan.
<clears throat> 30 saniye çok az. 30 saniye çok az.
Kapat gözünü.
Zaten dedi.
Bir saniye kulaklığımı takabilir miyim?
Kapat.
Bir saniye geliyorum.
Tak.
Bekle, hemen geliyorum.
Tamam hadi çabuk ol. Ama çok uzun sürer o zaman. Diğerleri de yayına gelsin istiyorum ben.
Hı.
Melih'i de alacağım birazdan yayına gelmek isterse. Burada ama.
Niye?
Kemal okuma artık kelimeleri.
Geldim.
Eski sesine.
Kelimeleri okuma artık, tamam mı?
Kimse hiçbir şey okumuyorum ki.
İyi bir komşusu varmış Allah'tan.
Tamam, kapat gözünü. Hadi.
Bir
Duruyor bu sene ya.
He.
Heh, tamam.
He?
Evet. Gözlerimi kapat.
He.
Bir dakika.
Tamam.
Bir dakika duymuyorum.
Ya benim kaç gündür
Kelime seçince
Bir dakika duymuyorum.
omuzum yanıyor ya.
Duymuyorum.
Şu an duymuyor musun hala?
Bir daha konuş.
Zeynep.
Ne bileyim göğsüme doğru
Ha?
Pazartesi, salı, <laughs> çarşamba ya.
vurmaya başladı yanma.
Kemal.
Pazartesi. Pars.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Hadi kapattım. Tamam kapattım.
Anne sağ sağ sol değil.
Kapattı gözünü. Evet, seçiyorum.
O insan ağrıyan kolum değil öbür kolum.
Bir tane beğendim şurada bir kelime. Seçtim. Açma sakın gözünü.
Evet.
Süren başladı.
Açmıyorum.
Ay ne bileyim ben kaç gündür oluyor öyle.
Kemal, Bursa'ya gittim, tamam mı?
İskender.
Uludağ'a çıkacağım. Ne?
İskender.
Hayır.
Dağ.
Uludağ'a çıkacağım.
Zirve.
Neyle çıkacağım?
Hı.
Tepe. Kayak.
Neyle çıkacağım Uludağ?
Su.
Trafik. Neydi?
Açma gözünü, söyle.
Teleferik, teleferik, teleferik.
Doğru. Tamam.
Teleferik.
Dün acilde
Bu gitti. İkinci kelime geliyor.
Tamam, gözlerimi hiçbir
Açma gözünü, açma
sordum ben.
şekilde açmıyorum.
gözünü.
Asistan doktor bilmiyor ki.
Açmıyorum yahu.
Tamam.
Dedim omzumda dedim kaç gündür dedim yanma var.
İkinci kelimemiz de şu. Romantik bir yemek yeniyor, tamam mı?
Evet.
Sanki böyle hani ya çok sıcak bir yere varırsın da
Masada ne olur, illaki bir şey olur.
Mum mum.
omzun yaklaşır da yanar ya.
Mumu neye koyarlar?
Öyle bir yangı. Oradan tam oradan böyle göğsümün yan kısmına
Kemal hadi, mumu neye koyarlar?
Onun ismini ben bilmiyorum ki.
doğru geliyor ateşi sanki.
Aa, daha pas lan, bir
Şeyma beni gönderemezsin.
He.
pas hakkın var. Tamam, bir pas hakkın vardı, gitti.
Bir pas hakkım vardı. Sesin çok az geliyor. Dur sesini açıyorum.
Yok daha bir şey olmadı canım.
Aç sesimi. Ben sana kelime seçiyorum şu an. Evet.
İyiyim valla.
Bir dakika.
Bugün bir tane kadını gösteriyor daha bebeği var.
Başka bir kelime seçiyorum.
Şerefsiz kocası
Yanlışlıkla
Seçtim.
kimdi bilmiyorum.
telefonumu kapatıyordum.
Sakın. Ay, gördün ama şu an.
Dur, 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 dur.
Kadını şeye çağırıyor, kahvaltıya kaldırıyor.
Bir dakika.
Durdum.
Bir dakika. Daha yeni geldim.
Diyor ki kalk diyor kahvaltıyı yapalım diyor.
Geriden geliyor şu anda.
Çocuk diyor durmuyor huysuz.
Of.
Sonra diyor hazırlayamam diyor.
Şeyma.
Kemal.
Şeyma.
Ona kocasına.
<laughs> Kemal.
Şeyma.
Tamam, duyuyorsan devam edelim hadi.
Ondan sonra bebek de uyudu.
Şu an canlıyız değil mi?
Evet.
Sonra diyor ki o bağırmaya başladı kızım.
Evet, okey, tamam. Gözlerimi kapattım.
Sabaha kadar uyumadım ben sen bekle
FaceTime Kemal, Allah aşkına ya.
FaceTime.
kaldırıyorsun gidin kahvaltı
Gözlerimi kapattım.
Kapattın gözünü.
hazırlasın falan diye kızıyor.
Evet, evet.
Tamam, gördüğün şey olmaz artık.
Kim ya?
Başka bir şey seçeceğim.
Ondan sonra neyse
Tamam, bu olsun.
Görmedim, yemin ederim.
gidiyorlar kahvaltı
Hiçbir şey
Tamam, boş ver.
hazırlatıyorlar bebekle.
görmedim.
Başladı süre. Şimdi su içeriz ya.
Kahvaltı yer sofrasında oturuyorlarmış.
Aha.
Kettle'ın diyor dibinde diyor kaynar su
Su neyde olur?
Bardak.
vardı diyor.
Hayır hayır. Koymadım bardağa.
Sen diyor onu al diyor gel
Deniz, göl, baraj,
Kemal, o kadar geri gitme.
diyor sırtından aşağı suratına vur atacaktı da diyor.
Gel bir sonraki aşaması yani. Bardaktan bir önceki aşaması.
Sırtından aşağı diyor dök diyor kocası.
sürahi,
Bir önceki
Tabii canım çocuğu da yakıyor onu da yakıyor.
şeyi onun cam ne derler cam?
Karının arkası
şişe,
Bravo, bravo Kemal, bildin.
yanık içinde var ya kadın yol yürüyor.
Sıradaki kelimemiz geliyor.
He?
Geldi. Bunun hem Q'su var hem F'i var.
Kadının
Klavye,
Bravo.
sırtı yanık.
içinde kadın zor yürüyor.
Bir sonraki geliyor. Artık bilemeyeceği bir şey anlatayım ya.
Gencecik de. Ve ceza vermiyorlar bu
Yok ya, niye öyle?
<laughs> Öyle başka biri gelsin artık.
köpeğe.
Ha, istemiyorsun.
Evet Kemal. Dur ya, göremez.
Adli şey gözaltına, gözetim altında serbest bırakıyorlar.
Oha, bir dakika, bu konunun üzerine biraz konuşmamız gerekiyor galiba. Neyse kapattım hadi.
Gördün ama değil mi son kelimeyi?
Evet ama yorumları okuyamıyorum, o yüzden üzülüyorum yani şu an.
Boş ver.
Bu nasıl insanlar bunlar, ben anlamıyorum ki ya.
Sonra ben sana anlatacağım ne oldu. Sen kapa gözünü.
Tamam. Ama sonradan izleyince de yorumlar okunamıyor ya. Şu an kaçırıyorum.
Vallahi billahi düşmanlar.
Ne yapayım şu an senin için?
Neyse tamam, kapattım gözümü.
Sunucu da diyor ki şovdaki, bunlar diyor, sunucu, şovdaki sunucu var ya bayan.
Kapat gözünü. Şu gelsin. Heh.
Ece. Ece Ünal miydi?
O da diyor ki, ay bunlar neyine güveniyor diyor.
Uzay, dünya. Efendime
Adalete mi
Uzay boşluğu,
söyleyeyim.
diyor, adaletsizliğe
evren.
Daha say böyle bununla alakalı şeyleri say.
mi güveniyorlar diyor. Dedim adaletsizliğe güveniyorlar.
Güneş,
Daha ne boka güvenecekler?
ne sayayım?
Dünya bir ne değil mi? Dünya bir o.
Gezegen.
Evet. Evet bravo.
Ay kadının sırtını gör, arkasına poposuna kadar.
Nasıl bildin ya? Of, anlatamadım bile. Nasıl?
Oha! <laughs> Nasıl bildim ya?
Çocuğu da yapmış.
Kemal bu
He? Hı.
Ne bileyim ben sordum sabah
sarı böyle çiçeği olan bir tane
Papatya.
uyu.
bu bir şey.
Arı.
Hayır.
Senin hakkında ne dermiyorlar şerefsiz.
Bu bir yemiş, tamam mı?
He?
Kuru yemiş.
Sen bunun adını yanlış biliyorsun.
Ne bileyim ben ne zıkkım anladıysa.
Ha? Dur. Dur.
<laughs> Sen bunun adını yanlış biliyorsun.
Yemiş değil.
Bunun adı bu değil zaten.
Çiğdem.
Evet.
Çekirdek çiğdem.
Ya, yanlış bildiğini bilmene sevindim Kemal.
Vallahi ne çok şerefsiz.
Kim ya? Hande. Kim ya?
Ay bileme artık be.
Kim hangisi yaptı?
Bu bir hayvan, tamam mı?
Bir tanesi aldı.
Bu bir hayvan.
Evet. Evet.
Televizyonda gösterdi oğlum, ne bileyim ben mi tanıyorum sanki.
Sırnaşık bir hayvan. Değil mi?
Haberlerde gösterdi.
Evet.
Evet.
Görmüyor musun şu an? Ah be.
Niye?
Sırnaşık bir
Evet.
Zor zor.
hayvan bu.
Evet.
Say artık bildiğin birkaç
Yarın akşam
Tamam da
hayvan say yani.
izle, şeylerde gösterir.
hayvan diyorsun ve sırnaşık diyorsun. Bana malzeme vermiyorsun ki ben ne sayayım?
Önceden başlıyor, 7'den önce başlıyor Show Haber.
Bileme istiyorum galiba. 10 saniyen.
Panda.
10.
Önce bir gün gazeteyi gösteriyor.
Sırnaşık bir hayvan ya.
Neydi? Bir şey var.
Ay bu çok tatlı bir hayvan.
Ne tamiratı yine?
En sevdiğim hayvan. Çok tatlı bir hayvan.
Köpek.
2. 1.
Gerçekten gidiyor muyum?
Sude!
Bye. Elveda Kemal.
Gerçekten gönderiyor musun beni?
Çünkü bilemedin ama.
Sude!
Tamam. Okey.
Trip yediğime inanamıyorum.
Arkadaşlar
Canlı yayında trip atamaz.
Kızım!
kendinize çok iyi bakın. Ben kendim çıkıyorum.
Kemal.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Ne?
Hadi bay bay.
Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi attım.
Abisi de burada. Gel abisi çağır.
Attım. Attım. Evet şimdi Melih Beylere istek yollayalım.
Gel.
Belki gelirler, belki gelmezler.
Yusuf gel sana bir Sude gel.
Gelmezlerse de başkanıma belki bağlanırız.
Yunus gel sen çağır gel.
Geliyorum dur.